Nasıl vatandaşın refahı?
Bence iyi. Gayet iyi.
Güzel mi?
Evet, bence gayet iyi.
Geziyor değil mi herkes?
Evet, geziyor vallahi, parası olan çok iyi.
Parası olmayan?
Parası olmayan onlar da geziyor ya. Onlar da geziyor.
Geziyorlar mı onlar da?
Vallahi geziyorlar yani, aynen öyle. İyi.
Mesela okul açılacak şimdi, alışveriş falan yaptınız mı?
Çocuğum yok.
Fiyatlardan alışveriş.
Yok artık torunum var. Çocukları büyüttüm, okuttum, evlendirdim.
Maşallah.
Hı, teşekkür ederim.
Maşallah. Peki efendim şu an aylık ne kadar mesela giderimiz var ortalama?
Bizim mi? Benim 50 bin lira vardır.
50 bin lira.
50 bin lira vardır.
50 bin lira.
Aynen.
Peki şu an iki asgari ücretli bir vatandaş çalışsa iki asgari ücretle 40 geçinebilir mi?
Geçinemez. Tabii geçinemez.
Nasıl peki ekonomi iyi diyebiliyoruz hala?
Ama ne biliyor musunuz şimdi? Bakın şöyle bir durum var.
Nasıl oluyor?
İnsanlar bak aslında evet çok pahalı. Her şey çok pahalı. Ama bizlerde de kabahat var, biliyor musunuz?
Nereye yanlış yapıyoruz?
Pahalı olan nerede yanlış yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz mesela bir mağaza veyahut da bir giyim. Eğer pahalıysa gidip alıyoruz. Almayacağız kardeşim. Almayacağız yani.
Ama ihtiyaç.
Almayacağız. Böyle olunca da üst üste biz Aydın'dan geliyoruz. Biz buralı değiliz. Biz şaşırdık vallahi. Biz burada doğru düzgün istediğimiz yemeği yiyemedik yani işin açıkçası. Yurt dışından gelenler bizden daha iyi yiyor içiyor burada. Bu yani, anladın mı?
Anladım efendim. Peki olası bir erken seçim oldu diyelim. Şu an aklınızda bir aday var mı?
Benim vardır tabii.
Efendim?
Var.
Kimdir?
Kimle alakalı? Adaya ben Recep Tayyip Erdoğan derim.
Cumhurbaşkanlığı seçimi için diyorsunuz.
Evet öyleyim.
Peki aynı sistemde devam etsin ister misiniz?
Evet isterim.
Devam etsin.
Evet aynen öyle isterim yani.
Bir sıkıntı yok. Sizin açınızdan.
Benim gözümde yok. Benim gözümde yok. Aynen öyle.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Abi sizde nasıl durumlar?
Kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Hanımefendi iyi diyor, bakın ne kadar güzel.
Tuzu kuru demek ki.
Öyle mi? Sizin yaş mı tuzunuz?
Demek ki bir menfaati var.
Sizin yok mu?
Var, 19 bin lira maaş alıyorum. Nasıl harcayacağımı bilemiyorum yani.
Ne güzel. 19 bin lira.
Bak şimdi Ekrem'in lokantasında yemek yedim.
Afiyet olsun.
Bak neler veriyor, 60 liraya Ümraniye'den geliyorum.
60 lira mı olmuş?
60 lira.
40'tı. Zam geldi.
60 liraya şurada bir çay içemezsin.
60 lira ne var abi? Menüde ne vardı bugün?
Valla bugün taze fasulye vardı. Etli, çorba, pilav, muz.
Güzel.
Geçen gün bir şey yedim. Kebap yedim. Saray kebabı. En kral lokantada 500 liraya yiyemezsin. Ama adam içeride.
Anladım.
Boy pisi pisine yatıyor işte.
Peki sizin bir Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
İçerideki işte. Ekrem.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem.
Anladım abi. Teşekkür ederim. Merhaba, nasılsınız?
Zaten çok kötü. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor işte.
Var mı bir sıkıntı?
Tarihimizi gezmeye geldik Ege'den.
Nereden geliyoruz?
Aydın.
Çok güzel. Ne iş yapıyoruz acaba orada?
Emekliyim.
Ne kadar güzel.
Evet.
Peki yetiştiricilik var mı çevrenizde?
Nasıl?
Zeytin vesaire, meyve sebze, çiftçilik var mı?
Hayır, hayır, yok. Yok yok, hayır yok. Zaten ya etrafımda yani tanıdığım yok.
Yapan yok mu hiç etrafınızda?
Yani köylerde yapıyorlar ama bize bir ilgisi yok yani. Biz şehir merkezindeyiz.
Ha anladım. Şehir merkezinde.
Evet evet, şehir merkezinde.
Ha tamam anladım.
Evet.
Zeytinin şu an değerli şey veriliyor mu yani? Yeterli değer görüyor mu şu an zeytinler?
Tabii ki.
Öyle mi?
Zeytin önemli bir ürün zaten yani. Türkiye'de önemli bir ürün.
Şu an siz tüketebiliyorsunuz.
Aa, çok severim. Tüketebiliyoruz. Evet evet, tüketebiliyoruz
Tüketebiliyorsunuz.
Biz rahat tüketiyoruz tabii canım.
tabii.
Zeytin
Vatandaşlar
Rahat tüket.
ana vatanındayız.
tüketemediklerini söylüyorlar.
Hayat pahalılığından çok haklılar.
Haklılar mı?
Şimdi mesela normal 4 kişilik bir aile şu an eğer çocukları okula gidiyorsa zaten çok zor geçiniyorlar. Hadi ben tek başımayım. Ben de çok zorlanıyorum. Yani Türkiye şartlarında.
Evet.
Ama bir çoluk çocuğu olan insanlar zaten ekonomi ortada, yani fazla söze gerek yok.
Peki bu hayat pahalılığının asıl sebebi nedir sizce?
Okul masrafları falan. Enflasyon, ekonomimiz. Yani bu bir de şöyle bir dengesizlik var. Emekli maaşlarında işte yapılan dengesizlik. Örneğin evi olmayan bir insan, emekli bir insan diyelim. Ya şahsen ben kirada oturmuyorum. Aile fertlerimin evinde oturuyorum. Ama bir kirada oturmaya kalksam ayrıca engellilik durumum da var. Nasıl geçineceğim 15 bin liralık maaşla Türkiye'de? Çok zor yani, işler acısı.
Şimdi böyle söylediğiniz zaman diyorlar ki ev alsaydı bu zamana kadar çalışmış o kadar.
Hı.
Bu kadar yıl çalıştın bir ev alamadıysan o zaman geber diyor.
Yo, alamadım.
Adam diyor beter ol diyorsa.
Tamam, geberelim işte, biz geberdik zaten Türkiye olarak.
Biz konuşuyoruz. Soruyoruz abi vatandaş diyorum hani emekli evi yok ne yapacak?
Evet, yok.
Kardeşim bu yaşına kadar diyor çalışıp da bir ev alamadıysa diyor ölsün adam diyor.
Ama hayır canım, öyle bir şey yok ki.
Abi öyle deme belki hastası vardı sattı parasını harcadı diyorum.
Şimdi yani onların vardır, var olan vardır ama olmayan ne yapsın?
Adamın umurunda değil.
Yani benim şartlarım ona yetişmedi ki ev almaya. O zaman da yetişmedi, bu zaman da, bu zaman hiç yetişmiyor artık. Yetişmez de.
Sebep enflasyon dediniz ya.
Evet.
Direksiyonda mı yanlış kişi var? Yoksa biz fırsatçı esnaf ya da vatandaş mı hatalı?
Evet evet, aynen öyle ikinci söylediğiniz. Fırsatçı.
Direksiyonda yanlışlık var bence.
Bence direksiyonda yok yani. Fırsatçı esnaf var.
Direksiyonda var bence.
Ne yaptı gördük İstanbul'un durumunu.
Hayır canım, bu her şekilde engellenebilir yani. Bir şekilde dur denilebilir yani. Bence direksiyonda.
Yani lider değişirse düzelir diyorsun.
Hükümetin değişmesi lazım.
Anladım. Var mı aklınızda bir hükümet lideri? Cumhurbaşkanı adayı?
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok.
Aday yok mu aklınızda?
Şu anda yok. Yok. Bence yok. Olması da biraz zor <laughs> bu gidişle.
100 milyona yakın adamız, bir tane adam çıkaramıyoruz içimizden.
Hayır, çıkaramadık. Bu bir gerçek yani.
Yazıklar olsun bize.
Olsun, gerçekten olsun. Yazıklar olsun bize.
Yazıklar olsun bize.
Herkes geliyor, çalıyor, çırpıyor, gidiyor yani. Başka ne yapıyorlar? Ya şu İstanbul'a geldik. Mesela İstanbul'un hali çok kötü. Yani tamam, turizm almamız çok güzel bir şey. Turistlerin burada olması çok güzel bir şey ama normal vatandaş olarak her şeyden faydalanamıyoruz yani. Her şey çok pahalı. Ne bileyim, hiç beğenmedim. Çok pis.
Bunlar hep hükümetten kaynaklı şeyler. Her yer pis.
Peki yorumladığınız için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Vatandaşın refahı on numara.
O numara.
Tabii mahallelere arabalardan park etme yeri yok.
Vay be. Değil mi?
Pazara çıksan pazarın artığını toplasan 10 tane eve bakar. Millette şükürsüzlük var, bir de şey var. Çok çok bulmuşluk var. Millet zenginleştikçe azıyor, zenginleştikçe azıyor. Şu anda her taraf sanayiye gidiyorsun, her dükkanın kapısında eleman aranıyor. Türkiye'de 5 milyon işçi, 5 milyon genç evde oturuyor, çalışmıyor. İş olmasına rağmen.
Niye çalışmıyorlar abi gençler?
Daha çalışmıyor abi.
Alıştı hazır ha.
Abi?
Hazır alışmış.
Hazır alışmış. Baba getiriyor. Benim arkadaş ne diyor ona biliyor musun? Oldu diyor 19 yaşına. Diyorum ona ki oğlum böyle bir büfe gibi bir şey açayım da beraber çalışalım.
O iş kurayım diyor baba.
Ya baba iş değil baba diyor ya. Kim uğraşacak diyor işle diyor ya. Ben diyor akşam iniyorum Beşiktaş çarşıya diyor. Takılıyorum diyor. Akşam geliyorum eve diyor. Baba diyor ya. Kahvaltıya gel bizden kahvaltı et. Baba ben sizden uğraşamam ya. Ben tek başıma takılıyorum diyor. Şimdi gençlik öyle. Ne yapacaksın?
Şu anda Türkiye'de işsizlik oranı sıfır.
Sıfır.
Hiç yok.
Hiç yok.
Yok tabii ya.
Hiç yok. Bugün her yere git, bugün bir markete gir.
Çalışana var.
Eleman arıyor, tabelası olmasın, gir. Ben çalışmak istiyorum, hemen sana anında işbaşı yaptırır. Genç olarak.
Pazar dedin ya abi az önce.
Evet.
Pazar artığı bekliyorum, sonunu bekliyorum. Yere atılanları topluyorum.
Sonunu topluyorum demiyorum.
Bunlar yalan mı? Bunlar
Onu söyleyen yalan. Öyle bir şey yok.
yalan mı söylüyor bunlar?
Öyle bir şey yok. Ben mesela pazara da çıkıyorum.
Ya
Ne demek istiyorum biliyor musun? Hiçbir 1 lira paran olmasa, hiçbir şeyin olmasa bu İstanbul'da en kötü diyorum. Pazar kalktıktan sonra pazara git, bütün dolaplarını doldurursun.
Ya istesen verirler sana ya.
En kötü ihtimal diyorum. Ha, istesen verirler. Bu İstanbul'da işsizlik oranı sıfır. Ha, aç kaldım diyen külliyen yalan söyler. Her taraf bolluk içinde. İş istemediğin kadar sanayilerde millet işçi arıyor.
Sizlik bir sıkıntı yok ama.
Ya
Doğru mu anladım?
Ben emekliyim.
benim komşularıma da yok.
Ya sizde bir maddi bir sıkıntı var mı?
Benim maddi sıkıntım yok.
Yok yok Allah
Evinizin tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsunuz.
Ya emekli adamım, çok rahat geçiniyorum.
Hiç zorlanmadan faturaları ödeyebiliyorsunuz.
Ödüyorum.
O diyoruz ya.
Kiranızı, verginizi, her şeyinizi ödeyebiliyorsunuz.
Allah'a bin kere ya fatura dediğin nedir?
Doğru mudur?
Şimdi ben alıyorum 17 bin lira emekli maaşı veya 20 bin lira her neyse. Gelen fatura nedir? 400 bin lira elektrik, 600 bin lira su, telefonda gelsin 500-600 bin lira, etti 2 lira.
Abi internet var, doğalgaz var.
Ya abi internet doğalgaz ne diyor? Doğalgazın yarısını zaten devlet karşılıyor da bana gelen fatura bu ay 180 bin lira.
Devlet ne iş yapıyor da para kazanıyor, karşılıyor abi?
Ne kazanıyor?
Devlet nasıl ticaret mi yapıyor devlet?
Abi şimdi bizim şimdi çıkan gaz, şimdi bak vermiyorsun.
Yine bizden topluyor abi. Bu sefer vergi mi fazla veriyorsun?
Bak şimdi bizim çıkan gaz, çıkan petrol, gaz çıkalı beri bizim şeyde düşüş var.
Nasıl vermiyorsun?
Bunu takip etmiyor musunuz? Bizim mesela kullandığımız gaza düşüş var. Bize gaz çıkıyor da çıkmaya başladı.
Türkiye'de çıkan.
Tabii.
Benim Avrupa'da akrabalarım var.
Ya sen ne diyorsun?
İşleniyor yani.
Gençlik bak ben sana bir şey. Benim oğlum var en ufak Z kuşağı.
Ya ayda bir kere görüyorum onu. Ulan biz babamızı bir gün görmezsek duramazdık ya. Derdik babaya bir göreyim ya. Baba da isterdi bizi görsün göreyim. Ben aynı evde yaşadığım halde çocuğumu göremiyorum. Altına almış bir tane 500 liralık motor. Eve 1 lira katkısı yok. Al sana gençlik. Motorla geziyor. Anasını bağlamış haraca, benden bir şey isteyemez. Anadan ver 500 bin lira, ver 300 bin lira, ver 2 milyon lira. Şimdi 60-70 milyon lira para çarpla motoru değişti.
Şimdi bu devletten şikayetçi olan çok
Ha. Günahkardır vallahi.
Devletten değil, hükümetten.
günahkardır ya.
Onda bir anlaşalım.
Ya hükümet devlettir zaten. Devleti yönetiyor.
Hayır değildir. Hayır değildir.
Yani devleti hocam
Değildir abi, bu yaşında ben mi öğreteyim sana ya?
Ya dayıoğlu yaş kaç yaşındasın?
Abi devlet biziz ya, biziz ya.
Biziz. Şimdi yönetecek, yok yönetimden bahsediyor.
Biziz ya. Devlet otobüs, hükümet
tamam.
Şimdi bir dakika şimdi dayıoğlu
şoför.
Şimdi bu devleti
O başka abi ya.
kaç yaşındasın?
33.
30 daha ben 60 yaşındayım.
He.
Bak yemin ediyorum sana, yani şu belediyeleri yöneten iktidar bu memlekete her geldi. Bu memlekette yoksulluk başladı. Bak halen daha şimdi bak benim eve bu akşam çıkacağım sabah tuvalete gideceğim su yok ya. Evde su yok. 4 günden beri sular kesiyor.
ya belediye çaldılar da belediyeler bir şey kalmadı ki.
Ya belediye şimdi bak. Belediye su için bir çalışma yaptı mı? 5, 6, 7, 8 seneden beri. Bir yerden bir takviye yaptı mı? Yok.
Belediyeden şikayetçisiniz.
Ya arkadaş ya CHP belediyesi hangisi olacak?
Hangi belediye bu? Ya CHP'sini MHP'sini sormadım ben.
Zaten hepsi şu anda abi şu anda ben Beyoğlu.
Hangi belediye dedim. Hangi ilçe bu? Hangi?
Beyoğlu.
Beyoğlu'nda.
Beyoğlu.
Ha, Beyoğlu'nda.
Eyüp de aynı.
İstanbul'dan şikayetçiyiz, İstanbul'dan.
Eyüp'e de evim var. Eyüp de aynı.
Şu ha bu çöp, ha bu çöp burada bu saatte olması gerek.
Bu ne bu? Bu ne? Şu ne?
Bu nedir ya? Mikrop, pislik.
Eyüp'ün şey
Böyle mi olması lazım?
Burası balık pazarı ama biliyorsunuz değil mi?
<coughs> Ne olursa olsun kardeş.
abi balık pazarı olsa ne olacak? Bunu alacak 15 dakikada bir o zaman.
Günde 2 defa belediye çöp alması lazım. Biz bak Beyoğlu'nun önceki yönetimde Beyoğlu'nda sabah akşam
Üsküdar'ın göbeğindesin ha.
Biliyorsunuz abi.
sokaklarımız yıkanıyordu. Bir tane izmarit yolda göremezsin.
Günde iki kere mi?
Sabah geliyordu, yıkıyordu.
Vallahi billahi bak yemin
Günde iki
Akşam
ediyorum sana.
kere mahalle yıkanıyor.
Yıkanıyordu.
mahalleler tazikli suyla yıkanıyordu. Şimdi sinek ilacı yapmıyorlar ya.
2 tane ara servis vardı, çöp servisi.
Gece yatamıyoruz.
Ve oranın müdürü de hem bunun hem benim samimi arkadaşım.
Siz belediyeden şikayetçisiniz. O zaman genel olarak sorduğumuz zaman Cumhurbaşkanı adayı olarak Ekrem İmamoğlu diyorlar ya.
Hem de sonuna kadar. He.
Şu anki İstanbul Belediye Başkanı.
Ya Ekrem İmamoğlu, yani İstanbul'u
Ya dayıoğlu be.
Sizin belediye başkanı, pardon özür dilerim, Cumhurbaşkanı adayınız var mı? Bu pazar bir seçim oldu.
Ya
bizim Cumhurbaşkanı adayımız dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan. Bundan başka lider yok ki.
Hakan Fidan. Hakan, onun peşine Hakan Fidan.
O olmasa ya Hakan Fidan olur ya Murat Kurum olur.
Ya biz onlara teslim olsak bu memleket gider hemşerim ya. Sen ne diyorsun ya?
Kime teslim oluyoruz abi?
Ya İmamoğlu'na mı teslim oldu mu gittik de memleket gitti. Şu anda elinde geçen imkanlarla Türkiye'ye yaptığını görmüyor musunuz ya?
Elinde geçen imkanlar İstanbul'un imkanları.
Elinde olan, ha bak hadi bu devleti teslim
Türkiye ne yaptı?
İstanbul Türkiye'nin %30'udur hocam.
etseydik o ne olacaktı?
Tamam, Türkiye'ye yaptı diyor ya yani.
Yok hadi şimdi bir dakika ben bir şey diyeceğim.
Onu soruyorum ben de. İstanbul'a yaptı desen tamam diyeceğim ben.
Abi tamam da şimdi bir dakika.
Heh.
Belediyeleri teslim ettik.
Evet.
Hadi devleti teslim etseydik biz ne yapacaktık?
Ne yapardık abi?
Ne yapacak? Satsa aldı bizi ya arkadaş ya.
Ne olurdu sonuçlarımız bir tahmin edebilir misin?
Ya İngiltere'ye paraya hazırla seni Cumhurbaşkanı yapacağım diyen bir adam ya.
Ne olurdu biliyor musun? Bugün Yunanistan nasıl Avrupa Birliği'ne
Abi at geriden ya. At geriden al abi.
Yunanistan nasıl Avrupa Birliği'ne yalvarıyor bana 1 milyar dolar ver, 500 milyon dolar ver de personelimin maaşını ödeyeyim. Geçmişte Ecevit'in yaptığı gibi şimdi biz IMF'ye değil para istemek, IMF'ye biz borç para verir duruma geldik.
Ama biz şimdi para basıyoruz, onu da biliyoruz değil mi abi?
Ne parası
Abi para
Ya şu an ATM'den çek abi para.
basarız ya.
Rakamları ardışık ardışık geliyor abi.
hocam büyük fotoğrafa bakacaksın.
Evet.
Türkiye'nin genel durumuna bakacaksın. Bak şuraya kafeleri dolaş.
Bizi neler beklerdi mesela, diyelim ki şu anda Cumhuriyet Halk Partisi vardı. Veya İmamoğlu vardı.
Oturacaktık Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın kucağına oturtacaktı seni yani.
Sömürgesi olacaktık. Ondan para dilenecektik.
Aynı.
Amerika'dan dilenecektik.
Sık kemeri sık, aç kemeri aç yani
Bugün ne SİHA'mız olacaktı, ne gemimiz yapacaktık, ne denizaltımız yapabilecektik.
Ya geçmiş hatırlayın ya arkadaş, geçmiş.
Onlardan dilenecektik. Ne kadar verirlerse o kadar.
Ya geçmişe bir bakın ya Allah aşkına ya. Bir şey demeye gerek yok.
Türkiye çağ atladı ya. Silahımız dünyada en şu anda birinci sırada İHA üreticisiyiz.
Bir dakika.
Bunu biz rüyanda görsen millet inanmazdı be kardeş.
Ya şımın mermisini ataydın. Şımın mermisi, sayıdan ataydın mermiyi. Aman iki tane atalım, üç tane olmasın. Amerika vericisi ataydın, atma dese atmıyordun. Şimdi ya geçmişe bakın, geçmişe.
Şimdi mermiye de gerek kalmadı.
Yok Allah'ın izni.
Barış sağlandı.
Oh hem de nasıl. Neler var bizde neler, kim ne biliyor. Bizde neler var ya. Yasın yanaşsınlar da Türkiye'ye. Niye uzaktan?
Yemez.
Ya
Dünyanın 17. ekonomisine yükseldik. 60-70'lerdeydik.
Neden yemez? Başımızda Erdoğan var.
ne olduğunu kimse bilmiyor Türkiye'nin şu anda. Bu adam pilikoz hemşerim. Bu adamla geri vites yok. İsrail'de biliyor. Ne dedi ona Trump? İsrail'e akıllı ol, uğraştığın adamı araştır, öyle uğraş onunla.
Dedi.
Dedi.
Bu hangi zamanda yapılan bir açıklama?
Ha böyle bir iki ay önce.
Ha, 1-2 ay önceki. Ha.
Dikkatli ol dedi ona.
Ya dünya tanıyor adamı ya.
Uğraştığın adama dikkat et dedi. Boş adam değil o.
Erdoğan için.
Evet. Ya siz ne anlatın? Ya geçmişe bakın, geçmişe. Ozal'la Mesut Yılmaz gitti şeye, IMF'ye para istemeye. Bak ben 60 yaşındayım.
El pençe.
El Pençe bak şimdi dinle. Dedi size bir sent bile yok. Geldiler otel odasına. Otel odasına.
Abi niye para basmamışlar peki?
Mesut Yılmaz abi neyi para basarsın?
O akıllarına mı gelmemiş?
Para bassan ne olacak?
Para bastım enflasyonu yükseltirsin. Para basmak çare değil ki.
Ya para kağıt oldu mu ne anlamı?
Enflasyon şu an o yüzden mi yüksek?
Ya
Şimdi bak olayı dinle. Geldi otel odasına.
Ha abi?
şu anda
Enflasyonun yüksek olmasının sebebi mi o şu an?
Türkiye'de enflasyon 100 yıldır yüksek zaten. Enflasyon hiç düşmedi ki.
Tamam, şu anda tarihin en yüksek seviyesi.
Bak şu anda enflasyon %35, %40'larda.
%40 mı?
Ecevit zamanında bu %700'lerdeydi.
O zaman TÜİK yalan söylüyor abi.
Ya enflasyon çıktı da ne oldu?
Devlet kurumu bile açıkla
Bu
Az mı kaldı millet?
abi yüzde.
ayın üçündeki enflasyon açıklaması kaç ben bilmiyorum. Kaç açıkladı?
Sen çeyrek olarak herhalde değerlendiriyorsun.
23, 23, 23.
Yok yok. %23.
Sen aylık enflasyondan bahsediyorsun.
Hayır hayır. %32.
Yok, sen aylıktan bahsediyorsun.
Yok yıllık o, yıllık.
Bundan 6 ay önce %60'lardaydı.
He.
He.
Sen aylık enflasyondan bahsediyorsun. Ben yıllıktan bahsediyorum.
Abi bunu ya aylığı, yıllığı bunu geçmişe bak buradan yüksekti enflasyon.
Genel olarak. Genel değişim.
5-6 ay öncesinde yüksekti. Ama kademe kademe düşüyor.
Ya dünya sana uğraşıyor.
Biz petrol gaz zengini bir ülke değiliz.
Ya ben şunu soruyorum abi sadece ya. Ben sadece şunu merak ediyorum. Hani dedi ya, verin yetkiyi dedi, o enflasyonla dedi nasıl uğraşılıyor dedi, o zaman görün dedi ya.
E şimdi enflasyon sen kendin söylüyorsun yüksek.
E sen
Nasıl uğraştı o zaman diyor.
Ya şimdi
şimdi patatesi soğanı konu edip de gündeme getirirsen, patatesi soğanı yapan kim? FETÖ. Değil mi?
Patates soğan mı yapıyor FETÖ? Anlamadım.
FETÖ ne ya patates soğan yapacak ya? FETÖ'nün oyunu gidiyor Tokyo.
FETÖ de öldü abi. Kalmadı FETÖ.
Ha, ne kalmadı?
6 ay oldu abi.
Hangi kalmadı hemşerim ya?
6 ay oldu abi.
Bırakın bu işleri ya.
Abi hatta bir sene olacak neredeyse.
Bırak, bu bitmez öyle kolay.
Ha.
Türkiye'nin enflasyonu hocam.
FETÖ'nün tohumları var diyorsun daha.
Var tabii ya, yok mu?
Hocam
Devlet içerisinde.
Sence yok mu?
Var mı?
Var tabii ya.
E bunu sen biliyorsun da başımızdakiler bilmiyor mu abi görevi?
Niye bilmiyor? Ya, haber izlemiyor musun sen?
dostum, bir ülkenin refahını sokaklar belirler, sokaklar.
Daha 3 gün önce aldılar 25 tane FETÖ'cü.
Dur.
Bak, bir ülkenin refahını sokaklar belirler. Benim akrabalarım Avrupa'da, Almanya'da çalışıyor, Amerika'da tırcılık yapıyorlar.
Evet.
Adamlar izine geliyorlar, diyorlar ki ülkenizin kıymeti, Türkiye'nin kıymetini bilin.
Bilet parasını buradan Ali gidiyor.
Biz Avrupa'larda, Almanya'da
Sebep ne? Niye öyle diyorlar?
Sonra bana diyorum ben de yurt dışından geliyorum.
Almanya'da sıkıntı.
Ne?
1500 euro, 1500 euro kira, yemesi içmesi 2500 euro, aldığı maaş 3000-3500 euro.
Ha.
Yani
Yani maaşının yarısı kadarını
maaşının yarısından fazlası zaten gidere gidiyor.
kiraya gidiyor.
Gidere gidiyor. Benim dayılarım hep Almanya'da.
Ha, gidere gidiyor. E bizim burada nasıl abi durumlar?
Türkiye'de bizim hocam bizim burada bolluk var.
Şükret diyeninin şu an bir maaş bir kira kadar. Bırak giderini yani yarısını.
Abi arkana bir bak. Ama masaya oturmak 500 lira 1 lira. Değil mi? Hiç boş kalıyorum buralar. Kalıyorum, soruyorum sana da ya.
Bakın
Bu şehirde kaç kişi yaşıyor biliyor musun abi?
Ya biz...
Beyoğlu'nda bir Türk kahvesi 150 TL.
O 18-20 milyon insan var abi.
Abi ya 20 milyon insan var da 20 milyonu tek.
Abi 20 milyon olmayan, 20 milyon nüfusu olmayan ülke var abi.
Sen olduğun... Ama çevrene bakacaksın önce. Ben 20 milyonu gezemem.
Hocam
Kalabalık yani. İlla ki turisti de olacak, yurt dışından geleni de olacak,
Abi olacak.
Beyoğlu'nda bir Türk kahvesi 150 TL.
gurbetçisi de olacak.
Bunu evde yaparsan 2 TL'ye mal edersin. 2 TL'ye mal edersin.
Gitsin sağda solda.
2 TL'ye mal edersin. Kafeler dolu. İçme, verme oraya 100 lira.
Kira, eleman parası, vergi hepsi 2 lira.
Durumun yoksa verme. Hayır, hayır.
Mal edersin diyorsun.
Türk kahvesinin evde içme maliyeti 2 lira.
Ha, evde içme maliyeti.
Evde içme maliyeti.
Ha, tamam.
Kafede 150 TL. İçme orada. Kafeler ağzına kadar dolu. Ben içmiyorum. Benim maaşım, emekli maaşım gayet bana yetiyor. Ama benlik bir sıkıntı, ama ben her gün dışarıda yemeğimi yersem, dışarıda bir Türk kahvesi içeyim, oraya sahile gideyim, şöyle bir yaparsam maaşım bana yetmez.
Senlik bir sıkıntı yok. Tamam, her gün değil ama haftada bir yapıyorsun. Haftada bir yapıyorsun o zaman.
Haftada gibi yaparım. O beni etkilemez ama her gün olmaz bu iş.
Yapıyorsun. Peki.
Hemşerim zaman değişiyor.
Peki abi.
Bak benim çocukların ikisi de dışarıdan yemek söylüyor eve.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ ol. Evet.
Eve anası etmiş iki tencere yemek var. Onları beğenmiyor. Ne yersin?
Dışarıdan yemek söylüyorum.
Evde ne yersin? Taze fasulye, musakka bilmem ne değil mi? Onları beğenmiyorlar. Dışarıdan her gün kebap. Getir mi nedir onlar?
Bu millet bu ülkede Tayyip Erdoğan'ın değerini bilsin.
Yani
Çok ararız onu, zaman gelir.
vallahi ararız billahi ararız.
Mumla ararız yani.
Bak yemin ediyorum sana ararız.
Böyle bir lider de bulamazsınız.
Peki abi. İyi akşamlar diyorum abi.
Ararız.
Daha bak konuştuk. Kaç dakika oldu? 7-8 dakika oldu.
Ya sen
Çöpçü geldi.
He, bilmeyen
Evet. Evet abi, siz ne diyorsunuz?
yok demin biraz kulak misafiri oldum da yani bence onun dediklerine sen bile inanmıyorsun.
Evet.
Evet.
Ve boşu boşuna laf, boşu boşuna sorular soruyorsun.
Hayır ben eteğindeki incileri döksün yani.
Taşları dök. Biliyorum, bura Üsküdar biliyorum.
Döksün yani anlatsın konuşsun.
Ben Almanya'da yaşıyorum, Köln'de yaşıyorum.
Konuşsun ne düşünüyor vatandaş yani anlayalım yani. Ya bırak böyle saçmalık mı olur deyip gitsem şimdi o adamı ben nasıl anlayayım ne dediğini.
Ya ben sana bir söyleyeyim mi? Tek bir kelime edeceğim. Tek bir kelime edeceğim.
Hı.
Yurt dışından buraya gelip de isyan eden adam, bizim orada kumar çok yaygındır. Otomatlarımız vardır. Ya uyuşturucu, ya kumar, ya alkol, bir pisliğin ya da esrar içindedir.
Ya slot diyorsun.
Bu olur. Yani buradan memnun olan insanın illaki bir kötü huyu vardır. Yaşamdan, ekonomiden bahsediyorum. Yanlış anlamasın. Yoksa gerçekten
Buradan memnun olan insanın
orası kötü, burası iyi muhabbetleri var ya.
evet.
Bunu söylüyorum. Yani kesinlikle kötü bir alışkanlığı vardır. Yani ben şimdi kulak misafiri oluyorum da ben 2500 lira maaş alıyorum. 700 lira Köln'de, Almanya Köln'de.
Nerede yaşıyor?
700 lira kiramı veriyorum.
Şimdi abinin az önce söylediğine dikkat ettiniz mi? Bakın tekrarlıyorum. Dedi ki 1500 euro dedi ev kirası, 2500 euro dedi evin giderleri dedi.
Dinlemedim yani pek. Yok.
Ama dedi adam 3,5 falan anca alıyor dedi. Yani adamın yaşantısı 4000 euro ama 3-3,5 arası kazanıyor dedi. E şimdi bizim burada bir kira 20-25 bin lira. Maaşlar da o kadar zaten. Yani yaşam değil sadece kira parası zaten o.
Şimdi
Şimdi ama Türkiye daha iyi diyor.
ben euro bozuyorum. Ben rahatım. Bak ben sana dürüst konuşayım.
Sen çarpı 40'sın.
Çarpı 40'ım. 40 değil 50'ye yakınım yani.
Evet. <laughs> 40'ı da geçti doğru.
Ben de bir sıkıntı yok.
Evet.
Geldim yaklaşık 1-1,5 aydır da buradayım. Yani öbürünü çekeceğim gideceğim. Eylül, Ekim'de yine geleceğim. Ya ben istiyorum ki emekli burada çalışmasın. Emekli refah içinde yesin. Bir adam diyor ki evde kapuska var, şu var, beğenmiyordu, gidiyor dışarıda yiyor. Yok telefonu göster, yok şu millete bak. Ya İstanbul'un zaten %20 kesimi çok zengin. Ve çevremizde gördüğümüz insanlar genelde onlar. Her gün de yapılacak iş değil bu. İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Efendim abi?
Emeklerin %70'i çalışıyor.
Niye çalışıyorlar abi?
Çalışıyor. %70'i çalışıyor. Emekler.
Başka çare yok. Geçinmek için yani çok özür dilerim, çok basit bir köfte ekmek yiyorum. 400-500 TL.
Köfte ekmek 5.
Ya ben şimdi o hesabını yapmıyorum. Bana göre diyorum 10 euroya geliyor, 9'a geliyor. Yiyorum. Ama uzun vadede ben burada yaşasam yaşayamam. Ev kendi evim var. Sıkıntı yok, kiram yok.
Sen orada ne kadar yiyorsun mesela köfte ekmeği?
Ya yemin ediyorum buradan ucuz.
Buradan al.
Buradan ucuz. Şu üzerindeki gömleği ben 14 euroya aldım. Aynısını gidiyorum mavide soruyorum. 1500-1600 lira diyor. Hesaplayalım, euroya vuralım.
Evet.
Bak yemin ediyorum size. Yani kimse lagaluga yapmasın. Ortası bir sıkıntı var. O sıkıntı bir şekilde giderilmesi lazım. Herkes yani muhalefette, iktidarda herkes şu an koltuk derdinde. Ama yok, ben Türk vatandaşıyım.
Sizin çifte vatandaşlığınız var mı? Ha Türk vatandaşısınız. Yani oy kullanabiliyorsunuz burada.
Türk vatandaşıyım. Tabii.
Var mı gözünüze batan bir lider? Bu pazar seçim olsa
Ya bir şey söyleyeceğim, gideceğim.
kimi tercih edersin?
Bir şey mecburiyetten sadece bir aday var. Mecburiyetten. O da bana kalsın.
Söylemek istemiyorsunuz.
Yok. Ama bunun değişmesi lazım. Kolay gelsin.
Peki teşekkür ederim.